Geliyoruz. Önümüz trafik dolu. Arada böyle nereden nereye Motorcu olunca. Vietnam'da da öyle yol. Böyle arada fazlasıyla olacak. Selam arkadaşlar. Şimdi Seminyak'taki hostelime geldim. Ee, ve burası da gerçekten çok güzel. Şöyle bu arada göstereyim. Havuzu gerçekten bayağı büyük. Çok güzel, bence güzel yüzülür. Ama ben bir gün buraya e, rezerve yaptım. Bilmiyorum bir gün daha kal- kalır mıyım? Şöyle pempuş çiçekleri de gerçekten muhteşem. <clears throat> Şu oda benim. Göstereceğim sonra. Şöyle gelir gelmez free kahve ve çay varmış. Aldım ben bir bardak kahve kendime. Burada kitaplar var. Güzel bir e, hostel.
Şurası check-in yaptığımız yer. Şöyle ben burada da oturup sohbet edebilirsiniz. Çayınız kahvenizi içebilirsiniz. Ya da çalışabilirsiniz internet ile. Şöyle bir şey verdiler. Bu e, dolap, kilitli dolap için. Bu da anahtar. Şimdi biri girdiği için şöyle yapıyoruz. Ve giriyoruz içeriye. Şöyle duş, banyo. Burada sanırım. Bayağı da büyük duşlar var. Ha, kadın burasıymış. Kadın erkek değişikmiş. Ayrıymış. O da güzel. Şöyle bunlar. Hmm. Burası duş, orası tuvaletmiş. Güzel, şık. Tuvalet de böyle. Kadın ve erkek ayrı olması güzel olmuş yani tuvaletlerin, özellikle duşların filan. Şöyle bir girişi var. Şu dolap benim dolabım. Gerçi ben bir şey getirmedim. O yüzden de dolabı kullanmayacağım. Kilitli dolabı. Şurası da benim yatağım. Bakalım bakalım ikinci katı vermişler. Dedi ki yoktu, o yüzden verdim dedi. İyi dedim, bir günlük nasıl zor. Işık da arkada olduğu için ama buz gibi beyaz, güzel. Tertemiz. Ay. Şöyle perdesini indirdik mi tamam. Çantam burada. Beğendim, güzel. Kapattığın zaman bir oda oluyor zaten. İçerisi genel, genelde geniş oluyor. Kendine ait bir oda varmış gibi. Işığı var, prizi var, her şeyi var. Bu hostellerin işte yataklarında, odalarında değil. Çünkü oda gibi artık orada e, oda gibi kullanıyorsun. Çıkışımızı yapalım. Oh, sorry. Evet. Bu hostelde böyleydi. Yes.
Ben <clears throat> hostelimden çıkayım birazcık. Şöyle bir dışarılara bakayım arkadaşlar. Yarın buradan da çıkacağım çünkü. Şu an ben e, Seminyak'tayım. İki gün Canggu'da kaldım. Bir gün burada kalacağım Seminyak'ta. Şöyle güzel bileklikler var, terlikler var. Çok hoş bir elbise var. İnsanlar da yemek yiyormuş, ben alacağım zannettiler. Kalktı bir tanesi. Karşıda da yine bir butik var. Yani anladığım kadarıyla üç gündür, işte iki gündür diğer taraftaydım. Bir günde burada. Ee, dağınık her şey, böyle toplu, hani diğer yerlerdeki gibi ya da diğer şehirlerdeki gibi şey, böyle toplu yerler yok, merkezi yerler yok. Bir eğlence yeri, işte bir satış yeri, bir pazar yeri, ne bileyim e, night market gibi gibi öyle şeyler yok burada. Yokmuş zaten, sordum. Hep böyle bakın bomboş, hani böyle ara ara e, işte restoranlar, işte kafeler filan oluyormuş. İlerleyeyim bakayım. Ada olduğu için burası herhalde e, öyle. Büyük bir yer olmadığı için herhalde. Hani büyük bir şehir değil. Yani bir ülkenin bir adası burası. Endonezya'nın bir adası. Çok güzel. Hi. Hi. Çok güzel ayakkabılar vardı. Yine burada güzel kolyeler, oyuncaklar çocuklar için. Sabah biraz şurayı dolaştım da bir tek burada var böyle şeyler, böyle satış e, yapılan malzemeler. Çantalar çok güzel. Prada yazmış el işini. <laughs> Çok hoş. Tamamen el işi gibi görünüyor ama aslında e, makine işi bunlar da. Mesela şunlar el işi gibi görünse de makine da yapılıyor.
Formalar var, çantalar var, şapkalar var, bileklikler var. Değişik şeyler satıyorlar. Valizler var. Bu tarafta da aynı şekilde. Masaj bölümü. Dün masaja gittim. Of, nasıl güzeldi anlatamam. Gerçekten. Şöyle bir market var. Ee, harikaydı ya gerçekten. Çok çok mutlu oldum. Bir de böyle omuzlarımda kulunç deriz ya hani böyle. Onlardan varmış herhalde. Ben de farkında değilim. Sol özellikle omzumda. Kız orada o kadar yoğunlaştı ki masaj yapan kız. Küt, kütür, kütür, kütür. Yani onu ezesiye kadar, onu oradan yok edesiye kadar inanılmaz uğraştı. Tam da yerine buluyor. Şöyle yemekler var. Ee, bu tarafta aslında çok bir şey yok. Sabahleyin ilk geldiğimde şöyle bir dolanayım istedim. Burada da bir şey yok ama ben yine de burayı tercih edeceğim. Burası birazcık daha kalabalık. Kalabalık dediğimi de göreceksiniz şimdi, hiçbir şey yok aslında. Ee, masaj diyorduk. İnanılmaz böyle mutlu oluyorsun. Çok güzel. Ee, ne kadardı? yüz elli T L yapıyor sanırım. Buranın e, yüz parası. Ee, çok ucuz, bedava gerçekten. Bedava yani. Bizim ülkemizde masajlar ne kadar bilmiyorum ama pahalı olduğunu biliyorum. Thank you so much. Thank you. One dolarmış. Ee, insan kendini çok iyi hissediyor. Özellikle de o ayak masajları inanılmaz rahatlatıyor. Yorgunluğunu gideriyor insanın. Öyle bir yer var burada. Her türlü şey var. Giyim, kıyafet, gözlük, çanta, forma, her şey var. Burada da yine gümüş sanırım bunlar. Yine burada terlik, ayakkabı. Burada sunak var. İnsanlar böyle her gün. Şunları böyle yol üzerinde de görürüz. Ha bak, hatta yerde var. Yerlere yapıyorlar. Bak burada da var. Hello.
Harika bir dizayn yapmış adam. Burada ne var? Burada da kafemsi bir şey var sanırım. Burası biraz daha hareketli diye o yüzden bu tarafa geldim zaten. Burası Seminyak. Daha hareketlisi böyle arkadaşlar. <laughs> Şimdi yarın Ubud'a gideceğim. Bakalım orası nasıl. Sanırım birazcık daha her şeylerin olduğu yer orası. Gitmeden önce zaten bakıyorum, inceliyorum. Gideceğim yerde ne var ne yok diye. Kurbağa annesine yapışmış. <laughs> Ne tatlı oluyor şu bebekler ya. Allah'ım çok tatlılar. Tenleri yumuşacık, kadife gibi. Biraz daha ilerleyip, çünkü daha sonrasında hiçbir şey yok. Biraz daha ilerleyip dönebilirim artık hostele. Sonra yemek yemeye çıkacağım, bakacağım. İtalyan restoranı varmış karşıda. Umarım sallanmıyordur çok fazla. Canggu aslında buradan daha bir şey geldi bana. Daha hareketli yani. Daha bir şeyler var. Sonra orada bir gün batımı e, olan bir beach vardı. Adını unuttum. Brave miydi? Of, çok kötü. Öyle bir şey. Brave miydi? Bir şeydi. E, muhteşemdi. Onu çekemedim ben aslında. E, gündüz gitmiştim. Gündüz derken böyle işte e, güneş batmadan önce güneşi batırmak için gitmiştim oraya. Ama telefonumun içi dolu olduğu için maalesef çekim yapamamıştım. Orası çok güzeldi.
Yani buradan orası bence daha güzeldi. Ben burada pek bir şey göremedim. Burada böyle şey olacak, hani arkadaş grubun olacak, bir iki kişi olacaksın. İşte ne bileyim çıkacaksın, yemeğini yiyeceksin, sohbet edeceksin. Bir kafede oturup filan yani. Ya da işte e, gençler akşam klaba mılaba gidecekler. Ha, onun dışında hani böyle normal ne diyeyim e, toplu toplu bir şey yok buralarda. Gezme yerleri yok. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Ne kadar güzel yapmışlar. Kaç zamanda oldu acaba bu yeşillikler, sarkaçlar? Muhteşem güzel görünüyor. Her iki tarafta da var. Night Club'mış orası. Erken gelmeye başlamışlar kızlar. Burası da bar gibi bir yer sanırım. Bu arada dolarları falan da göstermiş olayım. Dönüş yoluna geçtim. Gideyim şey hostele. Daha sonra çıkacağım tekrar. Yemek yemek için. Şimdi biraz bir çekim yapayım istedim sağa sola.
Çok sevdiğim bir çiçek bu. O kadar da güzel kokuyor, inanamazsınız. Yani birçok insan bilir zaten bu hosteli gezen kişiler. Bakın ağacı da bu. İnanılmaz güzel kokuyor. Oo, harika. Parfüm gibi. Şu karşıda da var bakın. Sarıları daha fazla onun. Şimdi burada e, bu tapınakların altlarına işte restoran, ne bileyim yemek yenecek normal yerler, bar gibi şeyler yapılıyormuş. Şuradaki yukarıdaki acaba tapınak mı diye de düşündüm. Çünkü altı bar buranın bakın. Yine sunak var karşıda. Şöyle yukarısı değişik bir şey. Apartman mı bilemedim. Evet, hostelimize geldik. Ha, burasıymış. <laughs> Bence gidip gidiyorum. Yine şöyle sunak var. Kimse kalmamış buralarda. Herkes çıkmış dışarıya. Ya da duşunu alıyor, giyiniyor. Dışarıya çıkıp yemek yiyecek. Şöyle bir kahve mi alsam kendime? Bakayım hala sıcak kahve var mı? Ben de sıcak kahveyi seviyorum. Soğuk kahveyi sevmiyorum. Evet, kahve var. Şuradan bir bardak alalım.
Şuradan alayım. Gerçi ben genelde hep o bardakları tekrar yıkıyorum ama şimdi elim dolu. O yüzden yıkayamayacağım. Bu sefer böyle olsun. Evet, bana afiyet olsun. İçerisi o mis gibi serin yani. Dışarısı çok sıcaktı. Evet, bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Bu video bu kadar olmuş olsun. Yarın Ubud'dan yeni bir video yaparım diye düşünüyorum.